Bunu anlatmak istiyorum. <laughs> Anlatabilir miyim? Daha da nasılsınız?
Nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldın?
Ben geldim diye mi kasıldınız?
Sizce herkes ikinci bir şansı hak eder mi?
Hak eder. Çünkü hepimiz hata yapıyoruz. Hatasız kul olmaz. İkinci bir şans hak eder.
Tabii ki herkes ikinci bir şans hak eder. Çünkü dünyaya bir kere geliyoruz ve bunu en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor bence.
Bence de.
Eğitim hayatınızda hiç kopya çektiniz mi?
Çekmeyen var mı? Dürüst olalım. <laughs>
Hep çektim.
Hoşlandığın kişinin anlattığı fıkra komik olmasa da güler misin?
Hayır. <laughs> Ana.
Ben gülerim.
Komik olmadığı için mi gülersin?
Ben yok, yazık olduğu için.
İşte <laughs> yani ben gülmeyebilirim.
<laughs> Yazık güleyim diye.
Çünkü gülsem de belli ederim hani komik olmadığını.
Anlamayabilir.
O yüzden gülmeyeyim ben en iyisi. Dürüst olayım. Komik değil yani.
İlk görüşte aşık oldunuz mu?
Evet.
Çimeydi diyormuşum. Hoşlanmadığın bir kişi ortama girdiğinde bunu belli eder misin?
Bayağı.
Ben de.
Bayağı belli ederim. Yani hiç acımam. Her yerimden hoşlanmadığım akar ona doğru.
Yani belli etmemeye çalışırken de belli ederim o yüzden.
O yüzden direkt belli et.
<laughs>
<laughs>
Canlandırdığınız karakter ile arkadaş olur muydunuz?
Olurdum. Ay neler yaparız biz onunla.
Evet.
Stalk yapmak için kullandığınız fake hesabınız var mı?
<laughs> Bir sürü.
Kendi profilimle stalklayabilirim.
Bir.
Risk alıyorum çünkü. <laughs>
Ben onu bir kere yaptım. Gözükmüyorum zannettim çünkü storylerde dedim ki yani nasıl görecekler ki diye en üste çıkıyormuş. Gerçekten çıkıyor.
Yo ben bu arada şey story izlemem ama hikaye izlemem. Yani şöyle bir bakarım.
Aa, ben izliyorum.
Hah derim tamam okey çıkarım sonra.
Diyette olduğunuz halde gece fast food siparişi verdiniz mi?
Tabii ki de ya, bunu yapmayan kimse yok ki.
Ki yani
Diyette olduğumu unuturum genelde.
aynen diyet yapmam o yüzden.
Partneriniz sete hep geç kalır. Şu an yanınızdaki partner.
<laughs> Yani
Ben kim gelir kim gider bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
aynen.
<laughs>
Partnerinizin gizli gizli dinlediği ama kimseye söylemediği bir şarkı var mıdır?
Var.
Var. Söyleyelim mi?
<laughs>
Söylüyorum.
Evet, söyle söyle.
Hadi söyleyelim onu. Şimdi Mustafa bir röportajında şey demişti, hatırlıyor musun?
Ne?
İşte ben de klasik müzik dinlerim sahnelerde.
Harbi mi?
Evet. <laughs> Ve tanıştığımız günden beri bu, yani partner olarak da demeyeyim, arkadaşımız olarak, oyuncu arkadaşımız olarak afiş çekimi dahil hep bir dinlediği bir şarkısı var. O da şey, da da nasılsınız?
Nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldın?
Ben geldim diye mi kasıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var? Şuluşulsunuz. Onu vallahi ifşa ettik galiba seni.
Üzgünüz Mustafa.
Sevgilinizin günlüğünü bulsanız okur musunuz?
Ne dedin?
Hayır.
Ben de hayır diyorum.
Çünkü korkarım. Bir şey görmekten kork. Bir şey varsa Allah benim karşıma çıkarır. Hiç Sherlock'luk yapmaya gerek yok. O yüzden de okumam. Telefonları da kurcalamam.
Set öncesinde bir totemin var mı?
Hayır yok.
Benim de yok sanırım. <laughs> Evet. Hayır yok ama evet.
Döner ya da hamburgeri içeceğiniz ile aynı anda bitirmeye çalışır mısınız?
Evet. Hala yaparım onu. Hep yaparım.
Evet.
Herhangi bir takıntınız var mı?
Peki.
Benim evet var.
Neyse.
Sabunu böyle ellerimi yıkarken 3 kere sıkmazsam her şey çok kötü olacak. Berbat olacak. Yarın ölebilirim. Aileme bir şey olabilir gibi hissediyorum. Ama 3 kere sıkmam lazım. 3 kere sıktıktan sonra sabunu dünyadaki her şey çok güzel olur.
Benim daha çok şey nedense böyle küçüklüğümden beri ayakkabılarımın kirli olmasından nefret ediyorum. Yani biri bastığı an üstüne böyle çok sinirleniyorum.
Biz temizlik hastasıyız <laughs> galiba.
<laughs> Ama ayakkabı da böyle. Niye? Bilmiyorum.
Çalışmanız gerekmeyecek kadar para kazansaydınız yaptığınız işi yapmaya devam eder miydiniz?
Devam ederdim. Dünyanın en güzel işlerinden birini yapıyorum.
Yani tabii ki ben de devam ederdim. İşimi çok seviyorum.
Çok eğlenceli bir kere ya. Bayağı yeni insanlar tanıyoruz.
Evet.
İşte çok eğleniyoruz.
Aynen.
Sanem'e her ne kadar komikli videolar <laughs> izlettiğimde üzülse de bunu anlatmak istiyorum.
<laughs> Evet ya. Ne?
<laughs> Anlatabilir miyim?
<laughs> Tabii ki anladım.
Ne olur. Tamam.
<laughs>
Ya işte bazı videolar dönüyor ya YouTube'da falan ve komik oluyor. İşte en sevdiğin 3 kitap Anna Karana 1, Anna Karana 2, Anna Karana 3 gibi ya da bir küçük <laughs> buna gülüyor.
Bu komik. <laughs> Bu komik buna gülüyor.
Ya da böyle bir küçük bir kız çocuğu gelip şey diyor ya, sen hiç balık köpeğisi gördün. Bunları izletiyorum Sanem'e sürekli. Aa sen şunu biliyor musun, sen bunu biliyor musun diye. Hepsine diyor ki ben çok üzülüyorum böyle <laughs> videolara.
Evet.
Niye üzülüyorsun?
Ya o komedyen daha çok şey yani ama onu anlatamayız değil mi şu an?
Ya bir tane komedyen değil de işte stand-up yapmak isteyen bir çocuk Kimse gülmüyor ona.
Evet.
Sürekli anlatıyor ama hiç kimse gülmüyor.
Üzücü bir şey.
Biz buna güldük.
Ben gülmedim.
Böyle ekipçe. Sanem diyor ki yazık değil mi buna?
Evet, üzüldüm çünkü. Bazı komik videolara gülmüyorum çünkü üzülüyorum.
<laughs> Çok tatlı.
Olabilir, böyle insanlar da var arkadaşlar dünyada.
Böyle doğru söylüyor ama tabii düşününce biz de şey yaptık doğru yani falan diye ama. Komik şeylere de gülsen iyi olur.
Ya.
Bence sen hiç balık köpekisini gördün.
Ha, arada.
Komik bir şey.
Ha, belki. Bir kendimi hazır etmem gerekiyor. <laughs>
Sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
GelsinHayatBildiğiGibi gelsin.